Hayal kur.
Kuruyorum.
Ufak buselerde sıkıntı yok.
Erotizmin Fellini'sidir kendisi.
Şehvetli öpücükler için ilk kontrolü beklemenizi salık veririm.
Şu bacaklara bak.
Beyefendi kaldırıyor.
Ah, derhal kalktı. Nirt, putain, enkülé.
Dolgun, kışkırtıcı, coşkulu ve masum.
Daha ne kadar bakışırız?
Bir kadın, bir erkek bul, sevişip dursunlar.
<laughs> Biraz bekleyeceksiniz.
Bir evde üç erkek, bir kadın toplanıp bal dök yala partisi yapacaklar.
Milyon hesabı olmalı dedi bankada.
Yarım milyon mu?
Voulez-vous coucher avec moi?
Şu an size yağdırıyor, yağdırıyor. Sizinle de yakın münasebetler diyor.
Erkekler birbirine bal sürecek. Kadının da ne yapacağını artık siz düşünün.
Müthiş bir film. yirmi üç Eylül'de sinemalarda.